Nihat Hatipoğlu'nu koymuşlar televizyona. Ya usta, bunu her sene niye para veriyorsunuz? Geçen seneki programları yayınlasana. Her sene para vermeye gerek yok ki buna. Din geçen sene neyse bu sene de aynı. 100 sene önce de aynıydı, bugün de aynı. Niye yani güncelleme? Hayır, ne oldu yani, geçen seneki Fatiha'nın üstüne güncelleme mi geldi? Yo, aynı Fatiha. Aynı duaları anlatıyorsun sen de usta. Hiç 10 sene önceki programları yayınlasan da olur yani. Nihat Agam, ben de bugün orucu açarken seni izledim. Senin sunumda biraz sıkıntı var. Gel benim yayınlara bak, öğreteyim sana program nasıl sunulur, nasıl anlatılır, nasıl atraksiyon katılır, kitleyi nasıl tutarsın. Biraz küfür edeyim ama çok değil. İzle bir kere öğrenirsin. Ama agam türkücü çıkarmış. Biz çıkartamıyoruz türkücü. Bizim prodüksiyon o kadar genişlemedi. Daha biz de YouTube'dan açıyoruz. Türkü değil, ilahi pardon. Bende de var. Bugün yayında ben de açacağım. Bak, kadın aradı. Telefonu buyurun hanımefendi diye açtı Nihat Hatipoğlu. Ben en son kadınlara hanımefendi dediğimde hanımefendi babandır, kadın kadındır diye linç yemiştim. Onu niye linç etmiyorsunuz? Maçanız yemiyor değil mi? Hep bana girsin. Hep Ataberk'e, gariban Ataberk'e. Şaka şaka tabii ki. Nihat Hatipoğlu hakikaten bir numara. Lan Allah belanızı vermesin, linç yemeyeyim diye Nihat Hatipoğlu öveceğim burada. Bırakın şu düşüncelerimi hür ve özgür bir şekilde dile getirebileyim ya. Hep linç. Neymiş bu linç bu kadar ya? Saygıdeğer büyüğüm Nihat Hatipoğlu, bak sakın şaka yapıyoruz burada, sen de mahkemeye falan vermeyesin. Evdeki mahkeme kağıtlarını görsen. Bak var ya, o kadar çoğaldı ki. Ve geri dönüşüme girsek 36 tane ağaç kurtarırız yani. Böyle böyle kağıt var, mahkeme kağıdı.